BİTLO kripto para platformu sunar.
Bitlo SeninDevrin Bitlo.
Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, para yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlarım sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi hafta sonları. Malum altın tarafında ortada hiçbir şey yokken neden bu kadar yükseldi ve iki ihtimale baktık son videomda. Nedir iki ihtimal? Ya savaş fiyatlanıyor ya da büyük bir manipülasyon fiyatlaması var ve bu enkazın altında ciddi canlar yanacak. Tabii diğer videoma atıfta bulunarak, yani son videoma atıfta bulunarak şöyle bir tezde bulunabiliriz. Yine son videomda şöyle bir soru sordum. Kimin malını 3500 dolar işçilikle satın alıyorsunuz? Bu sorunun cevabı çok önemli. Zamanı geldiği zaman açıklayacağım. Şöyle bir sistem düşünün. Ortada hiçbir şey yokken, yani küresel piyasalarda hiçbir şey yokken, herhangi bir savaş, herhangi bir ekonomik kriz, herhangi önemli bir veri, beklentiler yokken 400 dolarlık bir artış gördük ons altın tarafında. Yani 46 yılın zirvesinde bir ons altın var karşımızda. 3900 dolar seviyesine yaklaştı. Ve sorgulanması gereken yine başlıklarımız var. Neden? Tabii bahane olarak da şunu söylüyoruz değil mi? Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz indirimleri, küresel ekonomiye dair belirsizlikler, jeopolitik gerilimler. Bunlar küçük başlıklar. Ama İsrail'in İran'a saldırdığı zaman, Amerika'nın İran'a saldırdığı zaman, Rusya-Ukrayna savaşı kızıştığı zaman, ticaret savaşları ayyuka çıktığı zaman hiç bir ayda 400 dolarlık bir artış görmedik değil mi? Peki sistem ne yapıyor? Ne kadar yol verirsen, ne kadar balonu üflersen, ne kadar şişirirsen sistem bir şekilde o varlığı artan enstrümanın kar ortağı olur. Ve bir yerde kar varsa, bir yerde kazanç varsa sistem onu her zaman vergi olarak sizin kazancınıza ortak olur. Yani kazancın olduğu her yerde vergi vardır. Bu bir kuraldır. Çok yakında bütün dünyalarda yeni vergi modelleriyle alakalı ne demek istediğimi net bir şekilde anlayacaksınız. Kazancın olduğu her yerde vergi vardır. Hem de öyle böyle vergi değil. Şöyle mesela gram altın bu 9 aylık süreç içerisinde %73 bir getiri sağladı. Ons altın dünyada uluslararası piyasalarda %46 değer kazandı. Bilerek ve isteyerek yol veriyorlar. Bu %46'lık kazanç %56, %66 olabilir. Bu %73'lük kazanç %100 olabilir. Bu kazanç ne kadar fazla olursa sistem zahmetsiz bir şekilde bir o kadar senin üzerinden para kazanacak. O yüzden zahmetsiz kazanç noktasında bu filmin sonunda şunu göreceğiz. Aslında yatırımcı mı kazandı, sistem mi kazandı? Bunu sorgulayacağız.
Ve 2025 ve 2026 yıllarındaki bizim ajandamızdaki not neydi? Kesinlikle yatırımcılar kazanmayacak, sistem kazanacak. Boşuna zengin olacağım hayali kurmayın. Evet, şu anda bir değer artışı var ve TOKİ algı şu: kesinlikle altın fiyatları düşmeyecek. Bu algıyı inandırdılar topluma. Bu algıyı inandırdıkları için yapmışsınız bir manipülasyon fiyatlaması göreceğiz. Çok uzak değil bu tarih. Sonra 2026 yılına ilişkin 4250 dolar, 6350 gram altın tarafında, yine 6500 lira gram altın tarafında hedef noktasında. Ama benim için önemli olan, ben sistematik değerlendirdiğim için olayı, büyük fotoğrafa baktığım için, o fiyat kısmı benim için magazinsel olduğu için sistem zahmetsiz olarak nasıl kazanacak kısmıyla daha çok ilgileniyorum. Ve kimin malını 3500 dolar işçilikle aldığınız kısmının cevabını çok yakında vermek nasip olacak. O yüzden bundan sonraki süreçlerde her hangi bir yatırım aracına, bu kripto para piyasası olabilir, döviz olabilir, borsa olabilir, altın olabilir, gümüş olabilir. Kazanç hangisinde ne kadar çoksa buradaki sistemin kazandığı vergi bir o kadar çok olacak ve bunun adına zahmetsiz vergi, zahmetsiz kazanç diyoruz kıymetli arkadaşlar. Önce hüplet, sonra gümlet. Politika bu. Dikkat ederseniz gayri resmi işlem yapanlara ilk önce yol verirler. Onları işçi gibi, amele gibi çalıştırırlar. Onlar servetine servet katar, servetine servet kapar. Zenginleşirler. Sistem gelir bir anda çöker. Gayrimeşru yaptığı işlemlerin hesabını, bedelini hem hukuksal olarak ödetir hem de o varlıkları bir ganimet olarak görür ve bir anda çöker, alır elinden. Sistem böyle işliyor. Özellikle bundan sonraki süreçlerde yine sosyal medya hesabından da paylaştığım gibi, siz zannediyor musunuz bundan sonra kripto para piyasasında hesap açmak kolay olacak? Siz zannediyor musunuz ki bundan sonra sanal mağazacılık açmak
Bitcoin ve en iyi kripto yatırım fırsatları Bitlo'da. Sadece 3 adımda üye ol, 280'den fazla kripto markette anında işlem yap. Ödüllü müşteri deneyimiyle finansal teknolojilerin keyfini çıkar. Fan tokenlarla kulübüne destek ol. Hemen Bitlo'ya üye ol, kripto yatırımlarına başla.
Bitlo senin devrin Bitlo.
kolay, zahmetsiz olacak? Siz zannediyor musunuz ki sosyal medyadan sistemi eleştirmek, sisteme hakaret etmek, sisteme küfretmek bu kadar kolay olacak? İşte dijital kimlik modeliyle birlikte özel bir ID'si olacak tabii ki bunun. Artık internetin olduğu her yerde mahremiyet kalmaksızın her site, her konuştuğunuz her şey kayıt altında olacak ve her şeyin bedelini tek tek ödetecekler. O yüzden artık sistematik bir süreçten geçtiğimiz için sosyal medyadan yeni dünya düzenini eleştirmek, bir şeyler yapmak hiçbir şey ifade etmez. Ha elinde telefon var, kontüründe var, internet paketinde var, telefonunda var. Sosyal medyada etkileşim için ya da boş vaktim geçmesin diye paylaşım yapabilirsin, yazıp çizebilirsin, sövebilirsin. Hiçbir şey ifade etmeyecek.
Yeni dünya düzeni artık senin ortağın olacak. Sistem senin ortağın olacak. Kazancının ortağı olacak. Tek başına kazanç diye bir şey olmayacak. Özellikle yine sosyal medya hesabından malum biliyorsunuz son bir yıldır devletin de teşviği vardı. Yarısı Bizden kampanyası ve Türkiye genelinde Yarısı Bizden kampanyasına yararlanan bütün arkadaşlarımızın bir sözleşme süreci var. Müteahhitle mülk sahibi anlaşıyor. Müteahhit Yarısı Bizden kampanyasından faydalanıyor. Ekstradan daire başına 2 milyon, 3 milyon bir para alıyor. Herkes binasını sıfırlatıyor. Ancak yine önemli bir uyarıda bulunmak isterim. Bu Yarısı Bizden kampanyasından veya kentsel dönüşüm projesiyle müteahhite evini veren ve sözleşme yapan bütün arkadaşlarımızın mutlaka ve mutlaka müteahhitle noterden yaptığı sözleşme veya avukatla yaptığı sözleşmeye inşaat tamamlama sigortasını sözleşmeye mutlaka yaptırın. Evini yeniletecek veya evini müteahhite vermiş, müteahhitle anlaşma yapan bütün arkadaşlarımızın bu sözleşmeye inşaat tamamlama sigortası zorunluluğunu mutlaka şerh olarak oraya koysun. Eğer ihmal etmişse, yapmamışsa pazartesiden itibaren kendisi veya bina sakinleri inşaat tamamlama sigortasını mutlaka yaptırsın. Ne demek istediğimi günün birinde anlayacaksınız, bu bir. 2. Bankadan kredi kullanıyorsunuz. Bu konut kredisi olabilir, ihtiyaç kredisi olabilir, ticari kredi olabilir. Sonuçta bankadan kredi kullanan arkadaşlarımız var. Ve banka ölüm ya da sakatlık için bir teminat sigortası yapıyor size. Yani sizin ölüm esnanızda mirasçılarınıza borç bırakmamış oluyorsunuz. Ölmeniz halinde veya sakat kalmanız halinde o borcu sigorta şirketi bankaya ödüyor. Örnek verelim. Gittiniz 5 milyon kredi kullandınız bankadan. Banka size ölüm ya da sakatlık hayat sigortası yapıyor. Bu sigortada o borcunuz bitmeden ölüyorsanız ya da sakat kalıyorsanız bu borcunuz banka tarafından, sigorta şirketi tarafından bankaya ödeniyor. Burada problem yok. Bunu zaten biliyorsunuz. Ama bilmediğiniz bir şey tekrar anımsatmak isterim veya çoğu arkadaşlarımız biliyor olabilir. Çünkü siz zeki insanlarsınız. Ben şöyle bir taktik uyguluyorum kendimce. Bu 10 yıllık sigorta veya 5 yıllık sigortam varsa o vade kişiye göre değişiyor tabii ki. O ölüm ya da sakatlık sigortası yaptırıyorsunuz ya borcunuza karşılık. Eğer sigorta şirketine tasarruf amaçlı dövizli sigorta yaptırırsanız aynı teminatı alabiliyorsunuz ama ölmediğiniz zaman bu teminatınızdaki paralar cebinize kalıyor. Diğeri mesela 10 yıllık sigorta yaptırdınız borcuna karşılık veya 5 yıllık sigorta yaptırdınız. O sigorta borcunuz bittiği zaman o sigorta parası çöpe gidiyor. Ama diğer sigortada o para cebinize kalıyor. O yüzden bankadan kredi kullanan arkadaşlarımızın bankadan sigorta veya özel sigorta şirketlerinde bankadaki borçlarına karşı sigorta yaptıran arkadaşlarımızın böyle hayat ve sakatlık sigortası teminatı yaptıracağına birikim amaçlı döviz sigortası yaptırması bence daha mantıklı geliyor. Hem bir noktada döviz biriktirmiş oluyorsunuz, döviz olarak biriktirmiş oluyorsunuz. Hem de bu sigortada ölüm halinde adını vereceğiniz mirasçınıza Yüklü bir para veriyorlar. Onu sizin ödediğiniz tutarla alakalı bir durum. Sonuçta o borç karşı tarafa, bankaya kapatılıyor. Ölürseniz. Ölmezseniz ne oluyor? O süreç içerisinde biriktirdiğiniz para cebinize kalıyor veya sigortanızı devam ediyorsunuz. Birikimlerinize devam ediyor. O sigorta parasının birisi çöpe gidiyor, birisi cebinize kalıyor. Ona göre kararınızı verirsiniz. 2025 yılında bizim bir sloganımız vardı. Az insan çok para. Bugün son çeyreğe girdik. Neden böyle bir slogan attığımızı, neden böyle bir slogan belirlediğimizi gördünüz değil mi? Bu kadar yüksek bir enflasyon, hayat pahalılığı, insanların psikolojik problemleri, sosyal dokunun bozulması, çevremizdeki herkesin farklı bir kimliğe bürünmesi gibi psikolojik problemler, insanlardan ne kadar hızlı uzaklaşmamız gerektiğini o bizim sloganımız bize bugün gösterdi. Yine göstermeye devam edecek. Peki 2026 yılındaki sloganımız ne? Onu açıklamıştım daha önce. Biz sizden değiliz. Biz onlardan da değiliz. Bu sloganımızla birlikte 2026 yılında ne demek istediğimizi böyle ara ara videolarla tekrar sizin için paylaşacağım. Kıymetli arkadaşlar, daha önceki videolarımda ve sosyal medya hesabımda, Instagram olsun, X olsun, bu hesaplarımda bütün mal varlıklarınızı Kasım ayına kadar bekletin. Biz 30 Haziran'da 3. dalışta bütün mal varlıklarımızı aldık. Mal varlıklarımızı Kasım ayına kadar bekletiyoruz. Peki Kasım ayı gelmeden ne oldu? En son videomda Kasım ayınızı artık beklemenize gerek yok uyarım vardı. Artık o uzun vadeli kira kontratları kitaplarımda da yazmıştım. Televizyonlarda yorumluyorum, köşe yazılarında yorumluyorum. Bu hep hikaye geliyordu insanlara 5 yıl önce. Hadi canım, uzun vadeli kira kontrat, mülkiyetsiz bir toplum, cinsiyetsiz bir toplum, nakitsiz bir toplum. Hep bunlara hikaye geliyordu insanlara ama hikayeler hep günün birinde gerçekleşiyor. Evet, Türkiye'de resmi olarak artık Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı sosyal konutlarda kiralama modeli resmen açıklandı. Amerika'da, Avrupa'da zaten vardı. Artık kiralık konut projesi hayata geçti. Peki nedir bu kiralık konut projesi ve nasıl işleyecek? 1. Mülk devletin olacak. 2. Kura sistemi olacak. 3. Herkes bu projeye başvuramayacak. Burada bir gelir standartı olacak. Gelir standartını sağlayan vatandaşlar için de yine kura modeli olacak. Daha sonra bu kiralık modellerde piyasa rayiç bedelinin altında kiraya verilecek. Daha sonra aylık kiraları düzenli olarak ödüyorlar mı? Sonuçta mal devletin malı olduğu için, mülk devletin mülkü olduğu için binaya iyi bakıyorlar mı? Temiz bakıyorlar mı diye her yıl düzenli olarak kontrol edilecek. Daha sonra rapor yazılacak. Evet, bu ucuz kredi, ucuz kira vererek bu evde oturmaya devam edebilir veya binayı horgullandı veya taksitlerini ödemedi, kirasını ödemedi, paket yallah. Öyle bir model geliyor. Tabii ki bu model hemen bir anda gerçekleşmeyecek. Muhtemelen bu toplu konut TOKİ'nin yaptığı binalar 3 yıl sonra bitecek ve muhtemelen 3 yıl sonra hayata geçecek bir projeden bahsediyoruz. Şu anda TOKİ'nin bitirmiş olduğu projelerden bu kiralık konut tarafında bir talep olacak mı? Olabilir. Ama şu anda ilk hedef yeni çıkacak kura sistemiyle birlikte yeni üretilecek konutlarda bu uygulama yaşanacak ve bu kiralık konut projesi bence 3 yıl sonra binalar bittikten sonra alt gelir grubundaki vatandaşlarımızın piyasa rayiç bedelinin altında kirada oturabilecekler ve mülk devletin olacak. Malum enflasyon verisi açıklandı Cuma günü. Enflasyon rakamını %2,5 civarında şahsen bekliyordum. %2,5'un üzerinde, %3'ün üzerinde aylık bazda bir artış olduğu görüldü. Ancak benim dikkatimi çeken konu şu, özellikle gıda fiyatlarındaki artışlar. Yaş sebze meyvelerde, taze balıkta, gözümüzün gördüğü bütün gıda grubunda ciddi bir artış olduğu görülüyor. Tabii eğitim de bunun içinde ama gıda tarafındaki bu fahiş artışlar en büyük problemlerden birisi de küresel iklim, kuraklık, kuraklığın getirmiş olduğu tahribat. Daha önceki yıllarda evinizdeki difrize gıda stoğu yapın, var ama yok modeline geçeceğiz. Hayvana var, insana yok. Gıda tarafında temiz gıdaları son yiyen nesil biziz. Evlatlarınıza bol bol yedirin. Kendiniz bol bol yiyin. Özellikle tatile gittiğiniz zaman arabanın arkasında köylere uğrayın. Gıda stoğu yapın, eve gelin, difrize atın. Uyarılarımı anımsatmak isterim. Bunu sık sık sosyal medya hesabından zaten uyarıyorum. Kıymetli arkadaşlar, bu kuraklığın getirmiş olduğu, hasatın getirmiş olduğu gıda enflasyonu ile birlikte hayat her geçen yıl pahalı olmaya devam edecek. Ama benim dikkat çekmek istediğim bir konu şu. Özellikle yeni dünya düzeninde köylerin mahalle statüsüne geçmesi büyük bir problem olmaya başladı. Ama yeni dünya sisteminde artık böyle köy kavramı kalkacak, mahalle kavramına geçecek. Köyler mahalle olduğu için çiftçiler artık üretmeyecek. Diğer önemli bir faktör de faiz. Faiz insanları tembelleştirdi. Faiz insanları tembelleştirirken çiftçi bugün diyor ki benim 1 milyonluk sermayem var. Kazan, uğraş, yap, et, o kadar ter dök, o kadar uğraş, avucumda hiçbir şey kalmıyor. Ama ben 1 milyon TL'mi bankaya koysaydım, oturduğum yerde hiçbir şey yapmasam, akşama kadar yatsam cebime 35-40 bin lira para koyuyorum. Düşünceye sahip ve sistemde zaten öyle yapıyor. Ve dolayısıyla faizin yüksek olduğu, faizin insanları tembelleştiği dönemlerde bu her zaman böyle olacaktır. Şu andaki gençler ve gelecek nesiller kesinlikle çiftçilik yapmayacak. Bu kadar zahmete girmeyecek. Bakacak, uğraşacak, edecek ama avucuna bir şey kalmıyor. Gıda ile alakalı daha önce size yorumlar yapmıştım. Yeni dünya düzeninde neler olacağıyla alakalı. Gıda tarafında yine bütün şirketlerin, Türkiye'deki bütün şirketlerin doğal gıdalar değil de katkılı gıdaların daha çok üretileceği bir döneme geçtik. Ama bunu neden anlattım? Artık sermayesi olup da farklı iş arayışı içerisinde olan arkadaşlarımız tersine göç, yani onlar şehir merkezine, metropol şehirlere göç ederken akıllı insanlar hemen köylere göç etmeye başladı. Orada doğal gıdalar üretmeye başladı. Bu sıvı yağ olabilir, bu tarhana olabilir, bu farklı farklı bütün kalemlerde. Yani herkes çiftçiliğe başladı, iyi de yaptılar ve kendi markalarını üretiyorlar, kendi markaları üzerinde satıyorlar. Kim bunlar biliyor musunuz? Zengin insanlar.
Bu zengin insanlar artık tersine göçte yavaş yavaş köy, meralara, mahallelere dönmeye başladı, ekip dikmeye başladı ki öyle olması lazım. Bizim de 4 yılımız var. 4 yıl sonra biz de aynı kervana katılacağız ve kendi markamızla artık çiftçilik yapmaya başlayacağız. Dolayısıyla şu anda bir sermayesi olup da farklı iş arayışında olan arkadaşlarımızın Cuma günü, yani dün açıklanan enflasyon rakamları aslında gıdanın, sağlıklı gıdanın, kendi markayla gıda üretmenin ne kadar önemli olacağını bize göstermiş olacak. Ve bundan sonraki yıllarda gıda ve kendisi markasını üreten, gıda satan herkes emin olun çok zengin olacak. Tarım, çiftçilik ve gıda tarafıyla ilgilenen bütün insanların tersine göç yaparak, yani köylere giderek bu tarım tarafıyla ilgilenmesi hem kendi sağlığı açısından, hem kendi psikolojisi açısından, hem de gelecek açısından huzurlu, mutlu bir hayat yaşayacak. Ona göre planlarınızı yaparsınız. Kısaca piyasaları toparlamak gerekirse Borsa İstanbul 100 Endeksi %2'lik bir düşüşle haftayı 10.858 puan seviyesinden tamamladı. 11.800 puan seviyesini referans aldığım için şu anda Borsa İstanbul 100 Endeksi benim paramla oldukça ucuz. Bugün elimde TL var. Bugün elimde dolar var. Bununla borsaya girer miydim? Bu sorunun cevabı bende evet. Peki ne yapardım? En az 5 hisse senedi, tek bir hisse senedi değil, 5 hisse senedine kurumsal şirketlere girer. 6 ayı mutlaka vade olarak kendime alırdım. 41 lira 68 kuruş dolar TL kuru, 48 lira 98 kuruş avro TL kuru, Euro dolar paritesi 1.1740. Burada stabil, sakin, konuşulacak çok da bir şey yok. Genel beklentimiz yukarı yönlü. Uluslararası piyasalarda ons altın 3887 dolar seviyesinden kapanış yaptı. Geçen hafta da açıklamıştım Cuma günü ve en son videomda da açıkladım. Ben İslam Memiş olarak, kişisel olarak 3750 dolar seviyesinden çıkış yaptım. 11.800 dolar seviyesinden Bitcoin'e giriş yaptım. Bu benim kişisel kararım. Sizi bağlamaz. Siz kendi tercihinizi bir şekilde yapın. Ben böyle bir riski kendim için aldım. Kimseyi bağlamaz. Ve ons altın tarafında yine düşüş öngörüm devam ettiği için 4000 dolar da olsa, 4150 dolar da olsa, 4250 dolar olsa da umurumda değil. Ben aldığım pozisyona bakarım, cebime koyduğuma bakarım. Ve gram altın 5378 lira seviyesinden kapanış yaptı. Yine benim paramla oldukça pahalı, giriş yapacağım fiyatlar değil. Yine gümüş tarafında da bir fiyatlama var karşımızda. Orada da agresif bir yükseliş görmüşüz. 48 dolar %2 yükselişle haftayı tamamlamış. Malum aşağıda 45, yukarıda 50 dolar direnci var. Göbek seviyede kapattı. Ama altın tarafındaki öngörüm gümüş tarafında da geçerli. 44, 42, 40 düşüş yönlü öngörüm halen devam ediyor. Bu seviyelerden gümüş maliyeti yapar mıydım? Bu sorunun cevabı bende hayır. Gümüşün gram fiyatı 64 lira 34 kuruş seviyesinde. Yine aşağıda 62, 60, 58 bu seviyeler var. Bu seviyeden gümüş maliyeti yapar mıydım? Bu sorunun cevabı bende hayır.
İyi bir gümüş savunucusu olarak, iyi bir altın savunucusu olarak benim için hayır. Ne yapmıştım ben? Bütün altın ve gümüşleri Bitcoin'e çevirmiştim. Bekliyorum. Hiç acelem yok. Brent petrolün varil fiyatı 64 dolar seviyesinde kapanış yaptı. Düşüşlerin kalıcı olmasını beklemiyorum. Yine radarımda 70-71 dolar seviyesinde bir Brent petrol varil fiyatı var karşımızda. Özellikle Rusya'dan petrol almayın çağrısı ve tehditleri petrol tarafını olumlu yönde destekler. Bitcoin 122.506 dolar seviyesinde kapanış yapmıştı. 111.800 dolar seviyesinden alım yapanlar bence iyi bir karar verdi. Bekliyor muyum? Altın ve gümüş tarafındaki düşüşler yaşana kadar bekleyeceğim. Neyi bekliyorum? 124.500, devamında 127.500. Acelem yok, bekliyorum. Ama kararlarımla gayet mesut, mutlu ve bahtiyarım. Kıymetli arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şahsınıza, evlatlarınıza ve ailenize selam ediyorum. Tekrar iyi hafta sonları. Hoşça kalın.
BİTLO kripto para platformu sundu.
BİTLO SeninDevrin Bitlo.